Bu gece, bu gece yıldızları tesbih ettim. Karanlığı yorgan diye üzerime çektim. Ah bu gece ay ışığında rüzgarlarla sohbet ettim. Belki sana kavuşurum diye bu gece. Ömür yollarında geçti onca yıllarım. Sensizliğin baharında açtı gonca güllerim. Feris söndü bak, görmüyor ki gözlerim. Sensizliğin ızdırabında yine bu gece. Artık şarkılar tat vermiyor. İçimdeki yaralar bir türlü iyileşmiyor. Kimseler ama kimseler neler çektiğimi bilmiyor. Gönlüm hicranda yine bu gece. Gönlüm hicranda yine bu gece. Güneş doğana dek yine seni bekleyeceğim. Yollarına tek tek güller dökeceğim. Bazen ağlayacak, bazen güleceğim. Umudum var benim yine bu gece. Umudum var benim yine bu gece.